Dankeschön. Meine Damen und Herren, wir kommen zur österreichischen Bundeshymne.
Sevgili seyirciler, işte Andreas Herzog Avusturya'nın Dünya Kupası finallerine katılma umudunu devam ettiren futbolcu İsrail maçında Tel Aviv'de doksanıncı dakikada attığı golle bugün milli takımımıza karşı rakip oldu. Avusturya milli takımı on dört Kasım akşamı İstanbul'da oynanacak rövanş maçı için avantajlı bir skor elde etmek istiyoruz. Milli takımlar Teknik Direktörü Şenol Güneş yirmi dört yıl aradan sonra yeniden Ernst Happel stadında yirmi dört yıl önce yine bu statta bir sıfır kaybetmişti.
Da yok. Ee, bunun yanında e, üçlü defans blokuyla oynayacağız. Kopuk liberolu. Çünkü bazı maçlarda da e, dörtlü savunmayı da oynadı milli takımımız. E, orta sahada birbirini tanıyan oyunculardan kurmuş Şenol Güneş daha çok. E, bu şekilde e, maçın zorluk derecesi yüksek. E, yüksek bir tansiyon var. E, sahada büyük bir seyirci kitlesi. Bizim de büyük taraftarımız var. E,
Şimdi sol kanatta atakları tehlikeli geldi. Son anda Rüştü. Mükemmel uzandı. Maçın başından bu yana yakalanan en net fırsatı Avusturya elde ediyor. Bırakmayan Vukovic. Araya giriyor Okan. İyi müdahale etti. Şimdi pas. Ergün ceza alanı sağ ayak. Şut! Ve top dışarıda. Az farkla dışarıda. Korner bekliyor Ergün. Out kararı geliyor. Bizim yakaladığımız en net fırsat bu da maçın başından bu yana. Sağ ayak Ergün'den. Şimdi Avusturya atakta. Pas derinlemesine Rüştü kalesinden çıktı. Açıyı daraltmak istiyor Rüştü. Vuruş. Top dışarıda. Avusturya atağı. Çaprazdan bir vuruş. Çok etkili bir vuruş.
Top dışarıda. Michael Baur. Tugay. Orta Okan gol pozisyonu. Gol!
Gol! Gol!
Gol! Gol! Gol! Gol! Okan atıyor. Maçın altmışıncı dakikası. Müthiş sevinç. Ernst Happel stadı yıkılıyor sevgili seyirciler. Okan Buruk ve müthiş bir gol. Tam aradığımız dakika ve bir sıfır öndeyiz. Müthiş bir pas ve sol ayağının içi. Wohlfahrt'ın son müdahalesi yeterli değil. İşte Tugay'ın harika pası. Okan topla buluşuyor ve mükemmel sızıyor savunmanın arkasına. A milli futbol takımımız Avusturya karşısında bu golle bir sıfır öne geçiyor. Orta hazırlığı. Top oyun alanında diyor yardımcı hakem. Weissenberger bir orta daha, kalemizde tehlike var. Ve direkten dönüyor top. Şans anı kalemizde. Avusturya adına beraberlik şansı. Hakan, Arif. Arif'ten Fatih'in koşu yoluna. Birinci rakibi kurtardı. İkincisi kurtardı. Gol pozisyonu. Vur! Out! İkinci gol şansı olmadı.
Çok güzel bir fırsatı kaçırdık.
Son derece uygun pozisyon. Lexa. Hakem saatine bakıyor. Her an maçı bitirebilir. Ve, ve Mejuto Gonzalez maçı bitirdi. doksan dakikanın skoru Avusturya sıfır, Türkiye bir. altmışıncı dakikada Okan'ın attığı golle müthiş bir sevinçle ayrılıyoruz değerli seyirciler. İstanbul'daki rövanş maçı için büyük avantaj yakalıyoruz.